Şimdi diyelim ki kitaptan çalışma yapacaksınız, değil mi? İşte kitapta listen, circle, işte write, ne bileyim, look at the picture, say what do you see gibi bu tarz aktiviteler var. Şimdi ilk olarak kitaptan başlıyoruz. Pasif bir aktivite. What do you see in the picture? Ya da listen and circle diyelim. Bu aktiviteyi yaptınız. Daha sonra aktif bir etkinliğe geçmeniz gerekiyor. Burada da mesela işte touch the picture of the cat gibi. Mesela bunu sınıfın etrafına da yapıştırıp bu flash kartları öğrencilerden kalkmalarını isteyip işte ünitedeki vocabulary bu şekilde çalıştırabilirsiniz ve onlara dokunmalarını isteyebilirsiniz. Tabii sınıfınızın mevcuduna bağlı olarak değiştirir, grup grup da yapabilirsiniz bu şekilde. Yani bunu farklı şeylere dönüştürebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Grup grup çağırıp da dokundurtabilirsiniz ortada masada. Daha sonra aktif aktivitelerden yine biri stand up if you see a dog mesela. Ya bu 3-4'lerde belki biraz daha şey olur. 1 ve 2'lerde komut vermeler biraz daha basit olmalı ama 3-4'lerde çok iyi olur. Bu tarz stand up if you like chocolate mesela. Bu tarz aktif bir aktivite yaptık. Sonra tekrar pasife geçeceğiz. O zaman işte dinleme, resim işaretleme veya bir yazı olabilir. Fark etmiyor. Geldik yine aktif. Bir pair aktivite olabilir, grup aktivitesi olabilir. Arkadaşınız hani konuşun gibisinden. İşte ya da farklı bir şey aktif yine. Bu tarz bir şey yapabilirsiniz. Yani teamwork çok olsun. Çünkü öğrenciler teamwork gerçekten çok seviyor. Yani çok belli etmeseler de ama çok belli etmeseler de ilkokul grubu grup çalışmalarını çok seviyor. Birlerde ve ikilerde daha zor olacaktır bu eminim ama onları da daha çok yanındaki arkadaşıyla konuşturabilirsiniz veya farklı bir aktif aktivite bulabilirsiniz bunu yapamıyorsanız. Pasife geçtik. Yine kitaptaki cümleyi işte okuma, tekrar etme veya boyama artık ne varsa tekrar bir aktif. Bu bir quiz olabilir. Atıyorum ki e, Baamboozle açtınız oradan ya da quiz Wordwall açtınız, oradan oyun oynatıyorsunuz gibi gibi. Yani bu tarz aktiviteleriniz bence idea'yı anladınız. Aktif pasif şeklinde ilerlemeli. Şimdi bir sonraki konumuz da ödüllendirme. Bu şimdi birçok özel okulda çok şey yok. Yani ödüllendirme meselesine girmiyorlar. Çünkü şöyle işte <laughs> çocuklar arasında kıskançlık olur vesaire vesaire deyip bu tarz şeylere veliler çok olumlu bakmıyor. Aslında ben tam tersini düşünüyorum. Çünkü şöyle, tabii her ödüllendirme biçimi de farklı bu arada. Yani.